Yangının yanacak bir şey kalmayınca bitmesini bekliyoruz.
Ne kadar acı bir şey. Şu ifade bile, yani yangının artık yanacak bir şey kalmayacak noktaya kadar maalesef biz müdahale edemiyoruz, anlıyorum ben de buradan. Ee, keşke daha erken bir müdahale olsa. Siz
Tamam Uğur Bey, doğru diyorsunuz.
buyurun.
Ben e, ise şu Bursa'daki başından sonuna yangının nasıl geliştiğini bizzat arkadaşlarımızla bulunarak paylaşmak istiyorum.
Lütfen.
Bugün dördüncü gün, dört gündür yangın devam. Ülkeleri zaten hiçbir müdahale yok. Yalnızca şu an e, işte yerleşim yerlerinde bir e, can kaybı olmasın diye tedbir alınmanın haricinde e, yangını söndürmeye yönelik bir faaliyet, tabiri caizse sonuç alıcı bir faaliyet olmuyor. E, bu dört gün önce ilk e, saat on yedi otuz civarı Bursa'nın merkez Gür, Gürsu ve Kestel ilçelerinin e, öncelikle köy şimdi mahalle denilen e, Karahıdır, e, İğdir, Dışkaya, Ağlaşan e, mahallelerinde Katırlı Dağları'nda başlayan yangın aynı saatlerde seksen kilometre ileride e, Bursa'nın dağ ilçeleri dediğimiz e, işte Harmancık, Büyükorhan, Orhaneli'nin e, kesiştiği bölgede ormanlık alanda yangınlar başlıyor.
Selçuk Bey, bu bir tesadüf olabilir mi Allah aşkına?
E, ilk gün şimdi tabii o ayrıca de, ağır bir şüphe var orada. Evet, tesadüf olma ihtimali çok zayıf. Zaten Bursa'da yangınların bir bölümünü çıkaran bir zanlı yakalandı, gözaltında, kamuoyuyla da paylaşıldı. Ee, bunun haricinde e, aşağı tarafta, yani merkeze yakın tarafta çıkan e, yangınlarda e, şöyle söyleyeyim ben. E, ilk gün dağ yöresi biraz kontrol altına alındı derken özellikle Gürsu, Kestel ve Karahıdır köyüne yakın Katırlı Dağları tam bir cehennemi andırıyordu. E, orada e, birinci tespit şu, e, köylüler samimiyetle, e, çevre köylüler, çiftçiler, vatandaş, e, normal AFAD'ın, ormanın e, ve e, beraberinde belediyenin itfaiye ekipleri yanı sıra ve onlardan fazla bir şekilde e, köylerini korudular. Ben oradaydım. E, özellikle o traktörleri, turbo dedikleri ilaçlama e, tankerlerine su doldurarak bütün köyün etrafını e, sulayarak Karahıdır köyünün topyekün yanmasına engel oldular. Yani şunu demek istiyorum.
E, dün oradaydık yine. Hem bir geçmiş olsun ziyareti yaptı. Sayın Genel Başkanımız gelmişti. E, Müsavat Dervişoğlu. E, vatandaş e, kendi e, köyünü kendisi kurtardı. Çok net bunu ifade etmek istiyorum. Şu anda devam eden yangınla alakalı da dağ yöresindeki ve Bursa'dan giden ve çevre ilçelerden gelen vatandaşların yoğun bir gayreti devam ediyor. Bir diğer taraftan yangında şunu çok acı bir şekilde bir kez daha tespit ettik ki erken anında müdahale olmadıktan sonra, yangın yayıldıktan sonra e, kaderinize teslim oluyorsunuz. Ve işte nerede yola gelirse, nerede orman biterse, nerede göle, denize gelirse yangın orada duruyor. Bunu bir kez daha e, Bursa yangınlarında da müşahede ettik. Yine bir diğer taraftan bakınız e, Bursa'da ben mesela e, geldilerse de ben hiç rastlamadım. Belediyenin e, yangınla alakalı, afet yönetimiyle alakalı birimleriyle devletin kamu kurumlarının işte AFAD olsun, orman olsun koordinasyon birimlerini hiç yan yana görmedim. Yani şehir, bakan geliyor ama bakanın yanında hiç Büyükşehir Belediye Başkanı'nı görmedim. Bir koordinasyon birlikteliği de gerçekleşmedi. Evet, bir yangın var, ee, orman yanıyor, memleket yanıyor, Bursa yanıyor. Tarihin en büyük felaketini yaşıyoruz. Fakat yani koordinasyon birimleri bile belediye ayrı, e, işte genel yönetim, bakanlıkların birimleri ayrı çalışıyor. Ne yazık ki buna da bu manada şahit olduk yani.
Selçuk Bey, biz bu yangında özellikle Bursa'da sınıfta kaldık diyebilir miyiz?
Ya efendim şimdi yangın devam ederken tabii yangının geneliyle alakalı e, eksikler, eleştirileri yapılabilir. Fakat şu an halen canhıraş bir mücadele var. Şu yangın söndükten sonra tabii ki bunu oturup konuşmak lazım ama e, Allah aşkına bu öğrenilmiş çaresizliği biz millet olarak yaşamak zorunda. Bu senenin başında işte İzmir'de, e, güney kesimlerinde yaşanan devasa yangınlar daha on gün önce önümüzdeydi. Geçen sene yine yangınlar vardı. Yazın, yaz ayları artık yangın aylarına dönüştü. Bakın meclis kapanmadan tam bir ay önce mecliste muhalefet partilerinin verdiği, hususen İYİ Parti'nin de verdiği yaz geliyor, yangınlarla alakalı tedbirler konulu e, araştırma önergeleri reddedildi.
Konuşamadık bile. Yani göstere göstere gelen bir felaket var. Yani şunu görmek gerekiyor. Tamam, iklim değişiyor, doğru. Ee, bir e, yaz aylarında artık biz bu yangın gerçeğiyle sürekli karşılaşacağız. Yani anında erken müdahale olmadıktan sonra diğer tedbirler sadece canı korumak için. Ormanlar bir anda gözden çıkarılıyor. Bunu yaşamamak adına
Bursa geneli için Selçuk Bey, Bursa geneli için soracağım. Uçaklar sizce yeterli miydi yaptıkları müdahalede, helikopterler ve uçaklar?
efendim Karahıdır Köyü, yani Katırlı Dağları'yla alakalı yangın on yedi otuz on yedi kırkta başladıktan sonra sadece bir defa veya iki defa bir helikopter müdahalesinden başka havadan müdahale yok.
Yazık gerçekten yazık.
Olur mu?
Yazık.
Tabii ki yeterli değil. Kaç hektar, kaç hektar ormanımız, canlılar, e, flora hepsi yanıp gidiyor. Yani bir tek, yani sürekli yetkililerde yaptıkları açıklama şu: can kaybı yok, can kaybı yok. Allah'a şükür tabii ki can kaybı olmasın ama göz göre göre yüz yıllık, bin yıllık ormanlarımız yanıyor. Tabii ki burada bir geç kalınmış, önceden alınmamış tedbirler var. Bunu sorgulamayacağız mı? Neden bizim yeterince uçağımız yok, sorgulamayacağız mı? Bizden coğrafya olarak üç kat, beş kat, altı kat daha düş, e, küçük coğrafyalara sahip Yunanistan'ın, e, İspanya'nın bizim yangın uçağı filomuzun dört katı, beş katı yangın uçağı filosu olmasını sorgulamayacağız mı?
Küçük.
Yani bizim şu an kaybettiğimiz ormanlarımız, binlerce hektar ormanlarımızın ekonomik değeri kaç yüz tane yangın uçağıydı. Sorgulamayacağız mı bunu? Kim alacaktı bu tedbiri? Yani yetkililer ifade ediyor. Diyor ki e, yangın kontrol altında. Ne oldu da kontrol altında? Yanacak yer kalmadı. Yanacak yer kalmadıktan sonra kontrol altına alındı. Evet. Büyük acı içerisindeyiz.
E, sen, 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 Selçuk Bey.
Samimiyetle ve yangın devam ediyor.
Evet ya, çok büyük geçmiş olsun. Gerçekten aynı şeyleri hissediyoruz sizinle. Ben dün bir çağrıda bulunmuştum. Bir yangın merkezi olmalı.
E, bir koordinasyonun yapılabileceği, aynen sizin gibi aynısını söyledim. Yani bir meteoroloji uzmanı olmalı, bir coğrafya uzmanı olmalı, e, AFAD'dan, AKUT'tan, bütün yetkililerden e, bu işin sahasını bilen, o coğrafyayı bilen yetkililer olmalı ve anında uydudan gelen o fotoğraflar, sistemler paylaşılıp doğru yönlendirme yapılmalı dedim. Hala daha bir yangın merkezi yapılmadı Selçuk Bey ve ben görüyorum bu devam edecek yani. Yani bunun için kahin olmaya gerek yok. Önümüzde süper bir yağış yok. Yağmur da yağmıyor. Nem oranı da Bursa'da bildiğim kadarıyla çok
Bu, evet Uğur Bey,
düşük.
Uğur Bey doğru söylüyorsunuz. Daha söylüyorum. Orada köylülerle konuştuk. İlk ihbarı yapan vatandaş tane tane anlattı. Dakika verdi. Şu saatte aradım. Şu saatte ihbarda bulundum. Şimdi siz yangın yayılmaya başladıktan sonra e, artık onu ancak e, gözyaşınızla söndürürsünüz. İşte o da sonuç böyle olur.
Ee, gerçekten çok üzüntülüyüz. Ee, büyük geçmiş olsun Selçuk Bey. Ee, ben köylülerle özellikle bizzat konuştuğunuzu, Başkan Musavat Dervişoğlu ile konuştuğunuzu biliyorum. Ee, ziyaret ettiniz onları, siz de söylediniz zaten. Ee, kayıp kayıpları kayıpları çok mu Selçuk Bey?
Orada tabii yani Karahıdır köyündeydik.
Onu da soracağım. Çok kayıp var değil mi? E, toprak anlamında, ürün anlamında söylüyorum.
Söyleyeyim. Şöyle, e, ormanlar kayboldu. Yani köye kadar geldi. Hatta köy birkaç tane dam yani ahır e, yandı. Bir, bir evin sadece Karahıdır köyünde bir evin bir kısmında zarar ver. Fakat köylü fedakarane bir mücadeleyle tabii ki e, yani itfaiyenin, AFAD'ın su taşımasıyla da birlikte ama ağırlıklı olarak kendilerinin gayretiyle e, ateşi köyün içine sokmadılar. Bu manada herhangi bir can, e, hususen de bir e, yani çok büyük değil mal kaybı e, yaşanmadı. Ama şu an dağ yöresinde e, yedi ya da sekiz köy boşaltıldı.
Çok şükür neyse ki.
E, tedbiren boşaltıldı. En büyük tehdit altında olan da Çakmak Köyü, e, Yakuplar e, Köyü, Gedikler Köyü. E, buralarda kısmen e, köy evleri de zarar görmeye başladı.
Ee, bir çağrıyı da yapalım Selçuk Bey, sizin vasıtanızla da sizden de duymak isterim. Ee, buraya ne ihtiyaç var diye soracak olursak herhalde hava desteği, ha, uçaklar, yangın söndürme uçakları istiyorsunuz.
Ya çok net ya, hiç sözü yani sözü uzatmaya gerek yok. Yangınla, ateşle modern dünyada bütün dünyanın nasıl mücadele ettiği bir uçak, bakın bir uçak vaktinde müdahale edebilen bir uçak yüzde e, arazözün, traktörün, tankerin yaptığından fazlasını yapıyor.
Ya.
Gözümüzle her gün görüyoruz bunu.
Evet.
E, son sorum da şu olsun Selçuk Bey. Siz Bursa'da daha önce böylesine büyük bir yangın görmüş müydünüz?
Efendim ben e, bu görmedi, biz de görmedik. Yanılmıyorsam e, yirmi beş yıl ya da yirmi yıl kadar önceydi Orhaneli tarafında bir e, yangın oldu ama kıyas götüremez. Evet, Bursa yangın anlamında en büyük felaketini yaşıyor.
Çok büyük geçmiş olsun. Kolaylıklar diliyorum. Selçuk Türkoğlu, İYİ Parti Bursa Milletvekili.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum Uğur Bey.
Çok